Selamlaar. Bugün sizler için Discord'da partnerlik almaktan bahsedeceğim. Ee, Discord'da da tıpkı Twitch gibi, tıpkı YouTube gibi işbirliği ve ortaklık diye bir şey var. Yani partnerlik bir nevi. Ee, buradaki partnerlik ne işe yarıyor ve nasıl alınır bundan bahsedeceğim size. Burada gördüğünüz gibi Discord'umda da çekiliş var. Düzenli aralıklarla çekiliş yapıyorum. Katılmayı lütfen unutmayın. Şimdi bakıyoruz şuradan sunucu ayarlarına gittik ve buradan Discord ortağı programına tıklıyoruz. Peki bu Discord ortaklığı ne işe yarıyor? Ee, ilk olarak size özel U R L adresi veriyor. Onun dışında sunucu afişi ve, e, yapabiliyorsunuz, koyabiliyorsunuz. Onun dışında davet görselleriniz kişiselleştirilmiş oluyor. Aynı zamanda diğer serverlar arasından öne çıkıyorsunuz ve şuradaki partnerlik rozetini alıyorsunuz ve isminizin yanında bu yer alıyor. Yani, e, server isminin yanında. Onun dışında, e, ortaklara özel bazı avantajlardan yararlanabiliyorsunuz. E, bunları da Discord'un, e, haberlerini takip ederek öğrenebilirsiniz. Bu bazen, e, yeni gelen gelişmelerle oluyor. Örnek veriyorum. E, size daha iyi bit hızı veriliyor ve bu şekilde siz, e, ses kanallarında sesleri daha iyi gönderebiliyorsunuz, daha iyi alıyorsunuz. Aşağı iniyoruz. Peki bu partnerliği almak için neler gerekiyor? Ondan bahsedeyim size. E, beş yüzden fazla üyeye sahip olmanız gerekiyor öncelikle. E, ikinci olarak yaş şartı diye bir şey var. Sunucunuz en az sekiz haftalık yani iki aylık olması gerekiyor. Aynı zamanda, e, sunucu etkinliği gereklilikleri diye bir şey var. Burada, e, serverınıza ne kadar kişi girdi? Şuradan göstereyim. Sunucu bilgilerinden bunu görebiliyorsunuz. Haftalık kaç kişi ziyaret etti? Haftalık kaç kişi mesaj attı ya da ses kanallarına katıldı? Haftalık kaç kişi geldi, e, server'a ve haftalık yani, e, yeni olarak kimleri tuttunuz serverda? Yani mesela örnek veriyorum, ben gelenlerin yüzde otuz ikisini tutabilmişim serverda. Discord ortağı programında böyle bir olay var. E, burada belirli oranlar var. E, onları size söylüyor zaten. Ben şu anda karşıladığım için direkt tik koymuş. Ama sizin bunların yüksek olması gerekiyor. Örnek veriyorum, sunucunuzu ay, e, haftalık olarak ziyaret eden kişi sayısının yüz olması gerekiyor diye hatırlıyorum. E, onun dışında kötü söz olmaması gerekiyor. E, server adında, açıklamasında ya da kanal adlarında kötü söz, küfür ya da argo kelimelerin olmaması gerekiyor. Ee, onun dışında güvenli bir ortam olması gerekiyor ve, e, bir de şöyle bir durum var. Moderasyon yetkisine sahip üyeler, örnek veriyorum sunucu sahibi, yöneticiler, moderatörler tarzı kişilerin, e, buna sahip olması gerekiyor. Bunu açtığınız zaman, e, moderatörler ve, e, dediğim gibi, e, sunucu sahibi, e, bunlar olmadan şey yapamıyor. E, nasıl söyleyeyim? E, moderatörlük yapamıyor. Yani örnek veriyorum, birini kovamıyor, birini banlayamıyor. E, bu önemli bir şey aslında. Ben bunu, e, çok erken açmıştım. Yani çok gerekli bir şey. Bunun açılması gereken bir şey. Eğer sunucunuzu korumak istiyorsanız bunu gerçekten açın derim. E, bunu zaten e, açınca siz telefonunuza bir uygulama indiriyorsunuz ve oradan gelen kodla giriş yapıyorsunuz. Bu da daha güvenli hale getiriyor. Aynı zamanda ortaklık programını aldıktan sonra şuradaki keşife düşüyorsunuz ve insanlar size katılım gösterebiliyor. Ee, onun dışında Discord ortağı programı ile ilgili daha fazla bilgi almak için buraya tıklıyorum. Bakıyorum ve burada diyor ki, örnek veriyorum. E, Discord ortağı programı etkileşimli bir topluluk oluşturduğun için seni ödüllendirsin diyor mesela. Girişi böyle. Sana bu tarz bir özet veriyor ve isminin yanında bunu görüyorsun. Aşağıya doğru iniyorum. Burada az önce bahsettiğim şeyler. E, özel bir özet, özel U R L adresi, e, sunucu afişi ve pek çok şey veriyor. Aşağı doğru iniyoruz. Burada diğer partnerleri görüyorsunuz. Discord partnerlerini sizlerle tanıştırıyor ve daha fazla üye çekmenize yardımcı oluyor. Yani daha aktif bir sunucu elde ediyorsunuz. Aşağıya doğru indiğinizde burada da ortaklık programıyla ilgili birkaç e, bilgilendirme var. Mesela şurada topluluğun daha iyi bir bit hızına sahip olacağını, seslerin daha iyi duyulacak olacağını falan burada bahsediyor. Burada e, avantajlar falan var. E, bunları isterseniz gelip okuyabilirsiniz. Nasıl başvuracağınızı zaten anlattım. Şuradan başvuracaksınız. Bu şartları eğer yerine getirdiyseniz ve şu yazıyı gördüyseniz, sunucunun Discord ortağı programına başvurmaya e, uygun yazısını gördüyseniz şuradan başvuru yapabilirsiniz. Şu anda başvurular e, ocağın ortasına kadar kapalı. Yani üç dört güne açılır. E, kapalı olmasının sebebi de Discord yetkililerinin e, ve ilgili kişilerin yeni yıl tatilinde olması. E, bu yüzden e, onlar da tatilini yaparken biz de başvuru yapamıyoruz. Ama ortaklık başvurusunda e, sanırım ocağın ortasından sonra başvuru yapabileceğiz. E, onlar da zaten bir hafta içerisinde yanıt veriyorlarmış. Ben de en kısa sürede Discord'um için bunu almayı düşünüyorum. Evet, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Beni desteklemek için videolara like atmayı, e, yorum yapmayı ve bana abone olmayı unutmayın. Daha fazla destek göstermek isterseniz e, katıl butonuna tıklayabilirsiniz. Aynı zamanda aşağıda sponsorum olan BynoGame'in e, bağış linki var. Oradan da bağış gönderebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere.